Anne, sonunda güzel bir işe sahip olmayı başardım.
Temizlikçi mi oldun yoksa?
Aslında banka müdürü olacağım anne.
Nasıl yani? Ece kardeşine bak, bir de sana bak, işsizsin.
Anne ama ben köpek gibi ders çalıştım.
Ben de çalıştım.
Hayri lütfen patronunla konuş, Ece'yi de işe alsın.
Lütfen Hayri abi.
Tabii ki halledeceğim. Merhaba patron, kardeşime bir iş verebilir misin?
O da senin gibi çalışkan mı?
Evet patron.
Eğer çok iyiyse o zaman ona gelmesini söyle.
Ece, sana yönetici olarak bir iş bulmayı başardım.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Teşekkürler anne.
Sen dünyanın en iyi kızısın Ece.
Biliyorum anne.
Ama size ben yardım ettim.
Merhaba patron.
Merhaba Ece, hoş geldin.
Hayri'ye karşı dikkatli olmanızı söylemek istiyorum.
Kardeşinden mi bahsediyorsun?
Evet, o profesyonel bir hırsız. Şirketiniz tehlikede olabilir.
Haber verdiğin için teşekkürler. Hayri kovuldun.
Ama ne yaptım ki?
Bana senin bir suçlu olduğunu söylediler. Senin gibi insanların şirketimde olmasını istemiyorum.
Kardeşimin içeri girip ertesi gün beni işten kovmaları ne kadar garip. Sizce beni kardeşim mi kovdurdu? Evet diyorsan videoyu beğenip kanala abone ol. Robux istiyorsan hemen profilimdeki linke tıkla.